Bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Anıl. Yeni skinimle ben Anıl. Heh. Bu da Hasan. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen de başladı.
Tamam kanka.
Ben aa bir de şunu da söyleyeyim. Skinde arkada Game Hunter yazıyor. Adım da Game Hunter. G H yazıyor arkada.
Hı.
Pardon.
Merhaba arkadaşlar. Anıl'la Minecraft oynuyoruz da ikinci bölüme hoş geldiniz.
Ay pardon. Özür.
Vurma.
Yukarıya E sallayacaktım, sana vurdum <laughs> yanlışlıkla böyle.
İyi seyirler. Kürekle dalıyor adam ya.
Senin gibi el, el Hunger Games'te elmasla dalmıyorum.
Ben, ben bu işe şapka çıkartırım kanka bak.
<laughs> Hadi başla. Ben böyle devam ederim abi.
Neyse. En son nerede kalmıştı kanka?
En son sen evini yapıyordun. <clears throat>
Aynen. Şöyle ben yapmıştım öyle neredeyse.
Ben de burada hala kazıyordum. Çok sıkıcıydı. Ama elimde aşırı şey vardı. Ee, ne? Ha bitti. Ha bitmemiş, dur.
Ama şöyle sesler çıkartma kanka.
Ya kanki o bende oluyor ya.
Refleks.
Şu adama bak ya. Adam iki katlı bina yapacak, ben daha arsa yapamadım.
Tabu, tabuda sorun mu oldu kanka? Tabu alamadı.
<laughs> Züğürtüm kanki ben.
Full Anıl.
Şunları bir keselim de.
Şimdi.
Everybody fucking show. Aslında ışık kapasaydım çok güzel olacaktı da biraz tırstım.
Kim?
Ben. Dur kanki az normal aldım oyunu.
Normalde değil miydi?
Yok, videoyu başlatırken hani işimiz bitmez bitsin diye almamıştım.
Maalesef güzel ağaç seni buradan kırpacağım biraz.
Ne?
Bahane. A ağaç çıktı da önüme. Dedim ağaç kırpacağım seni. Anladın mı?
Biraz cızırtı gelebilir videoda ya.
Olsun.
Benim cızırtım çünkü hoparlörden ses çıkıyor da biraz.
Kanka kulaklık bulamadım mı hala?
Yok bulamadım ya. Neyse onu da hallederim yine ya, sıkıntı yok.
Al kırdım bacaklarımı.
Tamam.
Neyse ben de şu üst katın tabanını çıkayım. Yapayım.
Kanki bir de ben e, bir şey, ay kanki demişim. E, artık yeni bir seriye başladım. Neydi adı lan? Adını unuttum bir şey. Oyun yeni çıktı ve ben bedavaya aldım.
Ha, İyi.
Oyun daha şey yani, nasıl diyeyim sana. Oyun bitmedi. Yani bir nevi demo ama demo değil. Sadece böyle ufak detayları yapmadılar sadece. Ee, internette bir şekilde gitmiş nasıl a- a- oyun adını veremeyeceğim şimdi.
Az önce az önce bir lag oldu var ya. Ne oldu
Biliyorum, tahmin edebiliyorum. Ba- Hexxit oynarken bana da oluyor. <clears throat> Ha bir de kanka Hexxit oynar mıyız bir ara?
Oynarız.
Başlarız yine ya. Onu da diyelim yani, takipte kalın da sonra.
Aynen. De çekecektik de ne oldu, bir sorun çıktı değil mi? Teknikten hatırlamıyorum.
Aynen.
Açılmıyordu.
Açılmadı. Hex bize kafa tuttu. Dedi ben seni sevmiyorum. Bize de öyle demedik. <laughs> Deseydik öldürürdü bizi Hex. Sonra bir gün Hunger Games oynuyoruz, gittim şeylere. Oynayan adamlara sikenim nasıl diye hava attım. <laughs> Onu da aslında video çekmiştik galiba. Çekmiş miydik? Yok, çekememiştik. <laughs> Çok komikti ya. Sonra ben dedim video çekeyim dedim. Ee, bir tane o yeni başladığım oyunu. Tam çekiyordum, bir baktım videoyu kaydetmiyormuş.
O da güzel.
Böyle başladım, konuştum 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 ve bir baktım kırmızı ışık yok sol üstte.
Baya, kanka baya büyük ağaç var lan yanımda. Buradan buraya bir şey yapacağım ama.
Benim mi?
Güzel bir şey yapacağım. Bu ağacı sevdim, tamam.
Ben de bu dünyayı çok sevdim.
Burası gizli. Gizli karşı şehir olacak bir şey yap.
Oh kanki. Gidelim.
Madeni zaten bulmuştuk kanka değil mi? Maden.
Ayran mı?
Maden maden.
Ha maden mi? Maden inmedik ki biz hiç.
Lan ben kapı yapmayı unutmuşum. Ne tarafa doğru yapayım? Anıl'a doğru mu yapayım kapıyı?
Bana doğru yap kanki.
Şöyle göle doğru yapayım bakayım.
Ee, bana doğru yap veyahut da şuraya sola doğru yap. Bu arada video oyun kastı, dur bekle.
Evet, aynen göle doğru yaptım kanka. bir, iki, üç. Oğlum benimki kasmıyor. Seninki nasıl kasıyor lan?
Yok şu anda kasmıyor da şey.
üç, dört.
Parlaklığı düşüreceğim az. Maksimum kare yazı sınırsız. Bunu bir arttırayım. Map düzeyi ne onu bilmediğim için. Çüş. Map düzeyi neymiş lan böyle? Al gırdın gırdın.
Neymiş? Neymiş?
Çok kötü bir şeymiş, onu anladım.
Video ayarları. Bak şunu iki yapayım da. İşe yarıyormuş yine de. Lan kastın kastın.
Vah. Kanka evimin girişine bak.
Aa, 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 çok güzel. Şey kanki ben e, bir ara modlu oynar mıyız, modlu sonra?
Modlu oynarız kanka.
Modlu. Botlu da oynarız, sıkıntı yok.
Ama giremiyoruz ki.
Ha, o, onu hallederiz ya. Onda bir şeylik var ama ben de anlamadım. Şimdi e, bir, iki.
Aynen.
Şurası cam. Cam mesafesi üç.
Nerede pişsin?
Şuraya cam mesafesi bir tane arttıracağım. Kaç etti?
Nerede pişti?
bir, iki, üç, dört, beş. Aynen beş. beş etti. bir.
Ben kanka kum aramaya gideceğim birazdan.
Ee, kanki bende kürek var. Kullan.
Bende de var.
Var mı? Sıkıntı yok o zaman.
Ama bitmek üzere neyse. Şey yaparım ben onu, hallederim.
Aa be, yanlış yaptım. Ben de şu evi bitireyim de zaten.
Bunlara yok. Olsun.
Bu bölüm kanki şey yapacağım. Son bölümleri yüz seksen p ile atacağım YouTube'a.
Ne? yüz seksen T M.
Aynen.
bin seksen olmasın.
Aa işte pardon. Ne yüz seksen lan? bin seksen. Kıyak geçeceğim herkese.
Hesap, hesap makinesiyle çekilmiş gibi oldu.
Aynen. <laughs> Ben bir ara öyle atıldı sandım. Hatta ilk videoyu ben bin seksen yapmıştım, yedi yüz yirmiye düşmüş.
Ama o kendiliğinden çoğalıyor benim bildiğim. Iron'dan kürek yapacağım. Çok zenginim.
Ha bir de arkadaşlar şurada ha, e, alttaki linkten Hasan'ın kanalına gidebilirsiniz. Şu. Şu şu anda kalplerin olduğu yerden. Onu da söyleyeyim yani.
Akşam oluyor, yatalım mı?
Yat kanki. Yat da benim son gaz gitmem lazım. Allah belanı, al şu yatağı. Yat.
Uçarak yat.
Hızlı.
Tüh be, yollayamadım. Neyse.
Ne oldu?
Ya Z, Z yazmışsın da.
Ha.
Ya işte Anıl'ın evine bakın bir de benim evime bakın ya.
Kanki seninki daha güzel olacak tabii ki.
Şaka diyorum lan.
Sen prosun.
Ne prosu oğlum. Sen benden daha iyi evler biliyorsun.
Aynen daha iyi evi biliyorum da. Şu anda elimdeki malzemeler kısıtlı olduğu için full uçurdun o yüzden.
Ha, ben malzemeyi kullanmayı biliyorum ama.
İşte.
Bir tag life yapayım.
Of, nefret ediyorum şöyle şeylerden ya. Kanki tam böyle alta koyuyorsun, üste koyacaksın, zıplamak zorunda kalıyor, nefret ediyorum.
Oo. İyi.
<clears throat>
Çok cam lazım ya.
Bakalım ileride Far Cry'yi da oynayabilirim yani.
İyi.
Bak şimdi ne oynayacağım? Serious Sam oynayacağım.
İyi.
bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş.
Oh.
Ne oldu?
Kanka bayağı gelişince enchant table falan yaparız.
Enchant Table?
Aynen.
Türkçe konuş.
Büyü masası.
He. Ben, yarın da İngilizce sınavı var bizim. Bayağı çalıştım ona.
İyi.
bir, iki, üç, dört, beş.
İyi adamım.
bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir şuraya yapmam gerekiyor. altı olacak.
Şimdi uzaklardan bir yerden kum alacağım. Iron, iron, Iron kürek yaptım anasını satayım. Aa uf kum diye.
Ayrı kürek mi yaptın?
Ha.
Çüş. <laughs> Sen madene girmiş miydin?
Niye sordun? otuz sekiz tane iron'ım var oğlum benim.
Kaç tane ayranın var?
otuz sekiz.
Oha, sen hangi ara a- madene gittin kanki?
E, birlikte gittik ya.
He, ben orada sadece şey toplamıştım lan. Ee, taş. Sen
Ha, bu da bizim farkımız kanka.
sen o ara demek ki şey yap. Ha, demir cevheri toplamışım aynen, ben de toplamışım, pardon. Uzun süre oynamayınca tabii unuttum.
Biliyorum. Biliydim böyle olacağını.
Ben sana demedim mi diyorum oğlum.
Botla çıktım.
Okulda niye birinci olmadın? Baba orada başka kişiler de vardı diyor. Aa. Neyse tamam.
Anıl senden soğudum Allah korusun.
<laughs> Şunları alayım da ben. Şuraya.
Vah, bir sürü topladım.
Diyorum oğlum ne yaptın sen? What the fuck?
Ee, altmış dört on dört daha da toplayalım yani.
Ne?
Bir altmış dört bir de on dörtlük var. Kum.
Oo adamsın.
Kum diğerine gittim kanka.
Bir de bende çok gereksiz şey var ya. Bakayım. Tam yetti ha, vallahi tam yetti. Şunu şuraya, şuraya koyalım tam böyle yanına. Sonra alalım şunu. Şunları da alalım.
Hmm.
İlk önce şunu bir kıralım. Sonra şunu kıralım.
Dereyi kuruttum kanka. Deredeki kumları.
Ne?
Deredeki kumları kuruttum diyorum.
Bu dereden mi alıyorsun?
Ya. O, o dereden kanka dokunma o dereye de.
O dere güzel görünüyor diyecektim, almasaydın keşke, neyse.
Benim yanıma gel. Almadım lan bu dereden.
Biliyorum biliyorum.
iki altmış dörtlük olmuş yetmez. Çünkü ev öküz gibi oldu anasını.
Ben de birazdan bakalım al- yapmaya başlayacağım ya.
Ben o eve daha ne koyacağımı bilmiyorum lan.
Ne?
Eve diyorum daha ne koyacağımı bilmiyorum. Bir sürü yer.
E tabi o kadar büyük ev yaparsan.
Abi siz bizim farkımız. Üst kata yatay koyacağım yüzde yüz de çünkü hani sabah gece yerlerde falan zombi oluyor yatamıyor ya.
Aynen.
Üst katta rahat rahat uyuyor.
Ben de şimdi dur bir kapı yapayım da hemen çıkacağım dışarıya. Gideceğim şey ee, ne denir la ona? Sen söyle kanki. Kum toplamaya gideceğim. Şu şöyle.
Kum toplayacağım.
Ne?
Kanka ben tüm kumları bitirdim ha.
Olsun, canın sağ olsun.
<laughs> Neyse daha var. Diğer tarafı da sana ayırdım. Şu bölümü ben toplayayım da. Diğer taraftan toplarız. Diğer tarafta daha çok var zaten.
Lak gel lak gel. Şu üstündekileri bırakayım, hemen gidiyorum kanki ben de.
Nereye?
Kum toplamaya. İnşallah
Dur bekle.
kum varsa tabi.
Bekle dur bana T P ol bekle ama şimdi olma. Dur toplayayım da ben. Sonra sana gidiyor falan. Bilemem.
Sıkıntı yok kanki ya, sen evi bulabilir misin?
Heh gel. Ha, ev uzak değil ya.
Dur kanki dur dur ben bulurum ya şeyi.
Uf, ahtapota bak ters yüzüyor.
Hadi dur T P olayım o zaman.
Vay, adam ters yüzüyor ya.
Allah.
Şuna bak kanka.
<laughs> Kafayı yemiş, çekmiş bu.
Hani geçen gün balıklarıma sıcak diye kola içirdim. Keyiften ters yüzdüler.
Hadi.
Aynen.
Çok akıllısın. Ben düşünseydim ben yapardım.
Oğlum, mis gibi kola işte. Uuu, üç altmış dörtlük bir tane de yirmilik var, iyi yeter bu. Acıktım.
Ben de şu an kum topluyorum da. Çok az oldu ya kum.
Daha bahçe falan yapacağız. Bağ bahçe.
Aynen, daha şey yapacağız ya.
Ne
Daha ejder, en son bölümde ejderha yapacağız. Onu da ben bin seksen pikselde atacağım YouTube'a. Allah tabi Allah kısmet ederse yani.
İyi. Nasıl kesme?
Doğru değil mi?
Ya bizim ev nerede burada? Zaten benim evden gözüküyor her yer.
Ya en nefret ettiğim şey ya, yere düşüyorum hep. Dur.
E sen de bir tanesinin üstüne çık öyle kaz.
Ne?
Hem böyle daha hızlı kasarsın.
Benim elimde çok taş vardı. Ben niye tahtadan yaptım ki acaba şeyi, küreği?
Şu kömürleri falan koyayım. otuz iki tane ayranım olmuş. Şunları şöyle pişireceğim kanka.
Benim şimdi altmış iki tane oldu kanki. Şey.
Aa şey yapacağım kanka ben. Ee, gece biraz e, canavar keseriz de ip lazım bana.
İp mi?
Aynen.
Buluruz.
Gece olsun canavarlarla.
Canavarlarla parti yapacağız akşam.
Parti hem.
Ama o ara biz canavarlar değil, canavarlar bize üşenecek.
Uuu Anıl'ın evi beyaz.
Kanki oha, benim elimdeki şey bitti lan. Ee, bana iki e, bir altmış dörtlük bir tane de on dokuzluk yeter mi acaba ki bana?
Sen bir katlı mı yapacaksın?
Aynen.
Yani yetmez.
Niye?
Azıcık daha lazım kanka. Azıcık daha lazım. Ne olur ne olmaz.
Ş- şey yok ki bende. Neyse bir bakayım, toplamaya çalışayım az daha.
Şimdi. Kanka iron zırh yapayım mı kendime lan? Geri kalanıyla da silah falan yaparım.
Ya.
Yapayım mı?
Yap kanki.
Hadi hadi. Oo.
Şurada sanırım bir maden var ama.
<clears throat> Şöyle iron bot. Pantolon. Chest plate. Iron kask. Tamam.
Baba bana bir masal anlat baba. İçinle Hasan'la Anıl olsun. <gasps> Gece oluyor. Ve ben evi bulamayacağım. Sen evde misin kanki?
Yes.
Geldim. Nasıl oluyor?
Bak kanka bana. Bana vurma sakın da. Bak.
Oo, çok adamsın. Çok adamsın. Ama yat kanki hemen.
Ama daha yatılmaz bakayım. Daha çok var.
Şunu koyayım şunu. Aha. This my shit. Aha. This my shit.
Shut up.
Of yavrum be.
Ya
Kanka bir yanıma gelsene.
bende taş bitmiş. Dur geliyorum. Neredesin?
Güneşin batışını izleyelim.
Allah be.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Dur az geri gideyim. Heh, heh.
Eyvah. Şey geldi ya. Yapışkan tuşlar.
<laughs>
Yatıyor.
Ben kaçar.
O peh senin.
Yat kaç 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 yat.
Ben uyudum bile.
Manşet yat. Uyan.
Emredersiniz efendim.
Böyle ol.
Ah, karnım acıktı.
Senin mi?
Aynen.
Afiyet olsun.
Gerçekte değil lan, oyunda.
Biliyorum biliyorum. Ha şimdi işin geldik en kötü tarafına. En sevmediğim tarafına artık. Ben ne yapacaktım lan? Ha kömürle şey tap.
Önce şu altları dediğim de canavar falan giremesin iyice.
Şu şu iki, Allah on iki tabii iki üç dört beş.
Kanka sen intro yapıyordun bir ara, ne oldu?
Yaptım da
İğrenç oldu değil mi?
yok, iğrenç olmadı. Aa aklıma bir şey geldi. Hayır hayır hayır. Kanki yakınlarda hiç şey lav bulabilir misin?
İlla ki çıkar bir yerlerden.
Lav çünkü kömürden daha çok şey yapıyor. İşe yarıyor.
Ne yapıyor?
Onu diyecektim de diyecektim. Tamam.
Ne yapacaksın?
Ee, lav koyacağız işte. Lav daha çok şey yapıyor. Daha çok işe yarıyor. Kömürden.
Evin içine lav mı koyacaksın?
Ne?
Çöpleri yakmak için lav mı yapacaksın?
Yok bak. Kömür yerine lav kullanabiliyorsun.
Ha,
Hem de lav daha çok işe yarıyor. O, o, o aklıma geldi de şimdi dedim niye harcayalım şimdi kömürü.
iyi.
Yapalım mı?
Tamam. Yap kendine kova. Ben de kendime
Tamam yaparım da sen sadece lav bul kanki. Arayalım çünkü tek başıma burada bulamayız. This my shit.
Şu nasıldı la? Şöyle şöyle şöyleydi galiba. Aynen bu şekil. Buçket diye geliyor. Oo kanki öbür survival gibi makasla şöyle şey yeri yapar mıyız? Yapmıştık ya bir ara.
Evin önüne yapacağım kanka ben. Makasla çekeceğim.
Aynen ben de öyle yapacağım. Çok güzel oluyordu o.
Çekeceğim. Aynen.
Şimdi işin geldik en kötü tarafına ya. En sevmediğim taraf artık. Şey.
İki kova yaptım. Yanıma su da alayım yani, ne olur ne olmaz.
Bu su mu lan?
Ben makasla kesmeye başlayacağım.
Kanki ilk önce gel de bir lav bulalım da. Lav daha çok işimiz var.
Karnım çok aç kanka, bekle. Şu köylü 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 giysilerimi koyayım şöyle.
Smash. Aha. Kanki yakında çok yakında bir maden varmış la.
Bir,
Gördün mü sen orayı? Çok yakında. Ev, ev nerede? Ev orada burada tamam.
iki. Şu kanka az bekle de şu biraz pişsin, ben de şey keseyim, ağaç dalı.
Tamam bekleriz.
Uzaklardan alayım.
Oo ben sanırım çok güzel bir yer bulacağım. Buldum. Ne bulacağım buldum.
Tam gidiyor.
Kesin yakınlarda lav var ha.
Kanka ben yapmaya başladım.
Aa yağmur ormanı buldum. İyi ya güzel yerdeymişiz neyse. Bir de şey yapabilseydik çok güzel olacaktı ya harita. Buldun mu kanka sen lav?
Harita kolay. Yok kanka, ben şey yapıyorum şu anda.
Sen ne buldun peki?
Şey e, ya evin önüne koymak için yaprak alıyorum.
Ha yaprak her yerde bulursun. Ne var ondaki ya?
Ben uzaklardan alıyorum. Evin önünün güzelliği bozulmasın.
Sanırım ben köy bulacağım ha. İçime doğdu.
İyi bu.
Oh.
İyi de olur.
Hmm. Bayağı bir uzaklaştım ama. Aha lavı da buldum ama. İstersen T P ol kanki bana.
Uzak.
Woo! Olma şaka yaptım.
Ne oldu, aldın mı lava?
Aldım kanki.
İki tane aldın mı?
Bende bir tane vardı.
İki tane aldım mı? Ne biçim bir soru ya? İki tane mi aldın diyecektim. Kanka ben de şey topladım.
Kanki istersen bana kovanı ver ben gideyim hemen alayım. İstersen sen de benimle gel.
Tamam birlikte gideriz. De geri dönmüyor.
Bayağı bir uzak ama o yüzden diyorum. Bayağı bir uzak. Yolu kaybedersek.
İyi ben gideyim, sen kal o zaman.
Yok kanka bayağı bir uzak. Yolu bir tek ben biliyorum.
Ah, sanki ben gidince bulamayacağım.
Yani bilmiyorsun. <clears throat>
İlla farklı bir yerden de bulurum kanka.
Aynen bulunur ya, yakın. Ama şurada şey köy olduğunu sanıyorum çünkü orada yağmur ormanı, bu bir de çölün bir-, birleştiği bir yer. Çöl de var yakınlarda gör sanırım.
İki altmış dörtlük oldu. Bir tane de ikilik.
Şey yağmur ormanı var ya kanki. Dümdüz gidiyorsun böyle, ileride yağmur ormanı var, tamam mı? Böyle deniz falan var, içinde killer dolu. Nilüferler falan. Oradaki şu kapalı ağaçlar var ya, şunlar. Tabi sana göstermiyorum şu an şeyleri. Kapalı ağaçların oradan azıcık ilerlediğin zaman şey var, mantarları falan geçtiğin zaman şöyle bir yer çıkacak. Ee, sanki böyle dümdüz arazi. Dümdüz bayağı bir büyük büyük. Sağda maden var hatta. İlerledin mi buluyorsun. Burada ne var? Burada da büyük bir vadi var sanırım.